Gezmeyi, tarihi öğrenmeyi, kültürel noktaları görmek isteyenlerin mutlaka ama muhakkak görmeleri gereken, uğramaları gereken, banklarında oturup etrafı seyretmeleri gereken muhteşem bir ata mirası, çok güzel bir caminin önündeyiz. Sevgili dostlar, Sille'nin orta yerinden geçen ve Sille'yi ikiye bölen tarihi bir çay var. Şu an hemen altımızda. Bu çayın bir tarafında bulunan bu caminin net yapılış tarihi kayıtlara düşmemiş. on dokuzuncu yüzyıl diye tariflenmiş. Bir çayın kenarında olduğu için de adı Çay Camii. Efendim buralar vakti zamanında bir çarşıymış. Sille büyük bir merkez, yani kıyaslanmaz ama kıyaslanacaksa eğer Konya merkezine yakın bir nüfusa sahipmiş. İşte o günlerde burası Sille Çarşısı iken burası da Çarşı Camisi'ymiş. Fakat zamanla bu çarşı kendisini evlere terk etmiş. Çarşı meydanı gitmiş, buraya evler yapılmaya başlanmış. Çarşı camisi olan Çay Camii de o günler itibariyle bir mahalle camisi halini almış. Üç sahınlı olan bu caminin ahşap sütunları bir profilin, bir yastığın üzerine oturmaktadır. İçeride mihrabı, içeride minberi ve içerideki ahşap özellikli e, görüntüsü ve teknik yapısı dikkate şayandır. Gezmeyi, tarihi ve kültürel yerleri görmeyi bir sanat ve hayat haline getiren siz dostlar, Gezi listesine yurt dışına gitmeden evvel Türkiye'yi koyun. Türkiye'deki şehirleri tek tek yerleştirin. Ben bu sene burayı, burayı, burayı gezeceğim deyin. İşte o listenin en başına Konya'yı ekleyin. Konya'nın da en başına Sille'yi ekleyin. Bunu yapın. Ne dediğimi, ne demek istediğimi buraya gelip bu manzarayı gördüğünüzde zaten anlayacak ve bana hak vereceksiniz. Şimdi haydi ahşap ağırlıklı bir inşaat özelliğine sahip Çay Camii'nin içine girelim ve o muhteşem güzelliği gözlerimizle şahitlik yapalım. Mimarı belli değil. Yapanı, yaptıranı belli değil. Belli değil çünkü bir kişi yaptırmamış. Çay sakinleri ve bu Sille'de oturan Müslümanlar bir araya gelmişler. Paraları biriktirmişler ve Allah rızası için buraya bir cami yapmışlar. Ne kadar güzel. Ümmeti Muhammed'in, ümmeti Müslümanın dünyaya para harcamasının dışında Konya'da nasıl gönüller var bakın. Bir köy, bir nahiye, bir semt halkı bir araya geliyor, para biriktiriyor ve hep beraber tam bir çay kenarına, tam bir çay camisi olacak özelliklere sahip ahşap sütunlarla profil üzerine oturtulmuş ahşap sütunlar üzerinde ahşap ağırlıklı muhteşem bir cami yapıyor. Efendim Montaigne denemelerinde der ki, Türkler kendi evlerini pejmurde, dağınık, harabe yapar, Tanrı'nın evi diye ithaf ettikleri camileri ise mükemmel yapar. Ahşap insanı ifade eder, taş Allah'ı ifade eder. İnsanın bulunduğu yer ahşap, Allah'ın bulunduğu, Allah'a yönelildiği yer mihrap duvarı taştır. Montaigne'in denemelerinde anlatmış olduğu bu özellik çok doğru. Bizler yüzyıllar boyunca kendi evlerimizi yatmalık, pejmurde küçük yaptık. Ama Allah'a ithaf ettiğimiz camileri dünyanın en güzel dantel motifleri gibi işledik. Montaigne doğru söylüyor.
İşte dışarıda anlatmaya çalıştığım, ifade etmeye çalıştığım güzellik şu an sizin kendi gözlerinizle şahit olduğunuz güzelliktir. Ahşap var ise eğer bir işte, o iş mutlaka insanın gönlüne hitap eder. Montaigne tam olarak işte bunu söylüyordu. Dostlar, e, profillere, yastıklara oturtulan sekiz adet sütunun üzerine ahşap alaşımlı, ahşap ağırlıklı bir malzemeyle yapılmış bu caminin en güzel özelliği mihrabının güzelliği ve minberinin motifleri. Minberinin motiflerini ince ince işlediğimiz zaman sanki bir dantel deryasına, sanki bir motif denizine giriyor gibi hissediyor insan.